Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Gather up!
Evet. Tekrar ikimiz oynayacağız.
Can't believe I have to do this.
Ben o kadar istek yollamıştım. Hay reddetmişti. Şimdi bana yolluyor. Ben mi evet diyeceğim? Tamam, ben onu alırım. Ya onları almayın ya. Ben o takımı tek başıma alacağım ama. <gasps> Abisi. Neyse, ben burada Edgar'ın alınmayacağını anladım. Ve direkt giriyorum. İyilerden Tara'yı alayım. Hazıra basıyorum. Ve o da bastı. Neyse. Arkadaşlar ikisini de aldı. Çok teşekkürler. Gerçekten çok teşekkürler arkadaşlar. Benim gelmemi bekledi. Öyle almamı istedi. Çok iyi bir oyuncu. Hemen gidiyorum. Ama zaten gerek yok ki aldı. Ben de arkadaşımı aldı sandım ya. Burada yoklar. Şurada yoklar. Burada da yoklar. Ben tekrar çalıları kontrol ediyorum ama oradalarmış. Her şeyi arkadaş yaptı vallahi. Biz hiçbir şey yapmadık. Abi yanlışlıkla bastım. Hangisini alalım? Tamam. Sen başka bir şey önerirsen yaparım. Bizim için her şeyi yapıyor neredeyse.
Gerçekten çok iyi bir oyuncu. Ben onu bekleyeceğim yine. O beni beklediği için. Hayır abisi ya. Ha, sen al, sen al. Tamam. Olsun olsun. Çok iyi. Yine teşekkürler ya. Nerede çekiyorsun sen? Heh, burada çekiyormuş. Bak çok iyi oynuyorsun. Olsun. Sırtında taşıyor bizi. Bir şey diyeceğim. Ben pek profesyonel değilim. Sadece proyum. Emin misin bak? Neredeydi? Ay nerede? Heh.
I'm still on fire over here.
Bence pek buralara uygun değil ama olsun.
Hot, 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 hot. Hot. Fuego!
Ben direkt ortaya gidiyorum.
Found the fire exit.
Kaç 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 kaç. Kaçabildiğin kadar kaç. Emin misin ama?
And the burning continues.
Neyse.
<laughs> Wow, so much heat.
Bu sefer pek saldırgan oynamayacağım.
<laughs> Wow, so much heat.
Direkt kutulara gidiyorum.
This is fine.
Zehirden ölmem artık.
Ignite this!
Hemen gitti ya. Neyse. Abi biri bile tutmaz mı?
Ouch!
Crow geliyor bir oradan. Ama çok iyi vurmuştu.
Time to hibernate.
Bence ben Emz'i almayayım ya.
I'm still on fire over here.
Hangi karakteri alayım bak bir daha soruyorum. Neyse arkadaşlar. Olsun.
Down the line. Rocket Rain, game on.
Biz Brock'la devam edelim.
It's time to level up.
Brock'la sadece pusacağım bu sefer.
Don't do that.
Ama şu karakteri de alırım yani.
Don't do that.
Hep bana ters davranıyordu. Şimdi o ters davranmanın şeyini ödedi.
You gotta be kidding.
Sen beni alamazdın zaten.
Boombox, baby.
Öyle gelip gelip gitmek yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok iyi aldık Edgar'ımızı. Ve 5 yükteyiz. Hemen şöyle bir alalım. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, hesaplaşmaya kaldık. Ama biri bile tutmadı. Bunu kaybettik ama güzel oynadık. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.